Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün yine yine mutfaktan sesleniyorum sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün de dolma saracağım. Karışık bir şeyler topladım bahçeden. Yaprak, pazı, bizde ıspıt derler. Onlar karışık topladım. Onlardan yaprak dolması yapacağım. Şimdi attım suya, ıslattım, yıkadım. Bir bölümünü burada haşladım. Bunlar çok taze olduğu için direkt kaynar suya atıyorum üzerinde. Biraz durdurup çıkaracağım içinden. Şimdi maydanozlarımı topladım bahçeden.
Soğanlarımızı da kavurmaya atmıştık buraya.
Evet.
Bunlar ölecekler.
Ben bahçeden gelirse kızım soğanları doğramış, hazırlamış. Şimdi ben de maydanozlarımı topladım. Suya ıslattım. Maydanoz, nane karışık içine doğrayacağım hepsini. Bir dolma için hazırlıyorum şimdilik. Kısmet olursa saracağız. Kızımla beraber saracağım.
Tamamı bahçeden ve organik.
Evet, hepsi de bahçeden. Bahçemden. Bahçemde çekip göstereceğim sizlere. Ekerken, toplarken. İki gün sonra da köyüme gideceğim. Köyden, köyümden de çekeceğim sizlere video. Köyümdeki bahçeleri de göstereceğim.
Biz Kastamonu Aracın Sarp'ın, yani babam Sarp'ın, annemler Harmancık köyünden.
Hemencik.
<laughs>
Hem, hem benim köyüme gideceğiz, hem ablamın köyüne gideceğiz.
Evet.
Ablamı da tanıştıracağım sizlerle.
Evet.
Biraz güzel.
Annemler altı kardeş, bir erkek beş kız.
Evet.
Annem sonuncu, en küçükleri. <laughs>
Evet. Böyle. Biz, her kardeşlerimiz hepsi bir yerde.
Biz de iki kardeşiz.
Evet, iki tane kızım var.
Ablam benden iki yaş daha büyük. O İstanbul'da çalışıyor. Ben de aynı zamanda çalışıyorum ama benim bebeğim daha küçük olduğu için burada hem annem bakıyor hem eee, ben çalışıyorum.
Evden çalışıyor.
Evden çalışıyorum. Normalde ben de İstanbul'dayım ama bir hafta sonra ben de gideceğim anne.
Evet.
Bir hafta sonra düğünümüz var.
Evet, alışmıştım. Ama maalesef gidecek. Yine ben tek kalacağım burada. Bayramda tekrar gelecekler.
Evet.
Tekrar kalabalaşacağız. Hayat böyle devam ediyor canlar. Sizlerde ne var ne yok? Nasılsınız bakalım? Benim hayatım böyle geçiyor buralarda. Eşim işte çalışıyor. Bugün öğlen yemeğine gelmedi. İyiyim o yüzden.
Normalde öğlen yemeklerine geliyor. Yakın burada çarşı bize.
Evet.
Çarşıda çalışıyor. Anne baharatlarını atmayı unutmayalım.
Atacağım dur bir kere bunları atayım ben tutarım o yüzden. Onları tek tek atacağım. Bunlar da öldürün böyle. Böyle oluyor.
Dışarısında da bayağı güzel hava var. Dışarıyı göster Özge. Bahçemizi göster.
Bahçemiz burası değil tam ama burada bir tane köpeğimiz var.
Bu oturma yerimiz.
Evet.
Kapımızın önü.
Burada kum getirdiler. Beton döşeyeceklerdi. O yüzden burada kum var. Şuraya kadar döşedik ama devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Burada köpüşümüz uyuyor. İki taneydi. Bir tanesi kayboldu. Tek bu kaldı. Burada bir ceviz ağacımız var. O şekilde.
Biraz daha yağ atmam lazım. Yağ atmadım çünkü.
Ya arkada anne.
Minnoş kapının önünde mi? Baksana bir.
Evet, bir de kedimiz var bizim. <laughs> Minnoşumuz var bir de. Ama Minnoş ismini biliyor. Minnoş der demez gelir ama birkaç defa seslenmemiz lazım. Hem dışarıda hem evde ona öyle bakıyoruz. Çok da uslu bir kedidir. Öyle bir yaramazlığı yok.
Çok akıllı benim kuzum. Şimdi baharatlarını atıyorum.
Ne atıyorsun anne? Ne kadar atıyorsun?
Bir kaşık toz biberimi atıyorum. Bir kaşık da kuru nane atıyorum. Daha lezzet veriyor kuru nane. Yaş nane de attım. Bir kaşık da kuru nane atıyorum. Karabiber atıyorum. Kimyonu atıyorum. Ben her yemeğe kimyon atarım. Çok seviyorum kimyonu. Her yemeğime atarım. Çorbalara bile atarım. Salçalı çorbalarımı atarım. Kaşık da tuzum atayım. Ama
Ne oldu?
oldu attım.
Ha, aman deyince ben de bir şey oldu sandım.
Aman dedim, aman demedim.
Ha,
Hmm. Özge. Gökalp gelince biraz da işimiz bitince parka çıkaralım onu.
evet.
Gökalp'ı parka götürelim biraz.
Aa, park ıslaktı anne sabah gittiğimde.
Olsun.
İnşallah kurumuştur.
Bir bez alırız.
Olabilir. Kurularız önce.
Pirincimi aldım. Şimdi güzelce yıkıyorum pirincimi. Bunu bir karıştırsana kısa altına. Salçasını atmadım. Biraz da salça atalım ona.
Pirinçleri, dur şurada bir şey var.
Tamam, pirinçler suyunu süzsün. Ben buradan salçayı atayım. Pişman alayım. Ben salçayı çok az atıyorum dolmalara. Fazla salça kullanmıyorum. Bu her dolma için geçerli. Yaprak, lahana, hepsi için, hepsi için geçerli.
Tek elimle karıştıramıyorum. Tat versin diye.
Evet.
Domates salçası.
Aynen. Bir de salça sattım. Pirinçlerim suyunu bıraktı. Şimdi pirinçlerimi atıyorum içine. Tamamdır. Bu şekilde kavuruyorum biraz. Kavurduktan sonra biraz hafif biraz şişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra saracağım. İnşallah Gökalp uyanmaz. Bu uyanmadan dolmamızı da hallederiz inşallah. Çünkü Gökalp uyanınca hiçbir iş yaptırmıyor bize.
Sürekli gezmek istiyor.
Hep gezecek. Elinden tutup hep gezdireceğiz. Yoksa ki iki kişiyi oyalıyor. İkimize de bir iş yaptırmıyor. Tek gelir buraya gelir dışarıya alıştı. Tamam. Bakalım İstanbul'a gidince ne yapacak? Çok arayacak buraları.
Bence de. Bir yaşına girecek benim bebişim de.
Evet.
İki haftası kaldı.
sekiz, sekiz Mayıs'ta yaş günü olacak. Kuzumun. Keşke burada yapsaydık yaş gününü. Gitmeseydi. Makine gitti mi?
Hı hı.
Bir perdeyi de atalım da makineye. Bugün çamaşır sepetinde çamaşır bırakmayacağım. Oldu mu canlar? Bence çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz içini. Bir eksiklerim varsa söyleyin. Bunları da ilave edebilirim. Ben bu şekilde yapıyorum.
Evet canlar, dolmamı sarmaya başladım. İçim hazır, yapraklarım hazır. Şimdi sarmaya başlıyorum. Önce biz ıspıt deriz artık. Çoğu yerde bunun ismi değişik. Herkes aynen herkes kendi yöresinde kendine göre bir isim takmış.
Kaldırık diyen de var değil mi?
Biz de ıspıt diyoruz buna. Ispıt topladım işte, yaprak falan böyle başladım sarmaya.
Bunlar yaprak, alttakiler de pazı.
Pazı, yaprak hepsinden karışık. Bakalım bir tencere çıkarabileceğiz mi? Çıkar, bayağı da oldu. Ben elimde saramıyorum. Ben böyle masada sarmayı daha çok tercih ediyorum. Beceremiyorum daha doğrusu elimde sarmayı. Bu şekilde daha kolayıma gidiyor. Bunlar da çok tazeymiş ha.
Ispıtı nereden topladın?
Bahçede o da var.
Hı, var mı?
Her şeyim var. Benim bahçem küçük ama her şey var içinde. Geçen sene dikmiştim. Büyüdü. <clears throat> Bu mevsim, bu, bu bunları otlarla değerlendirebilirsen değerlendireceğim. Bu mevsimde her şey ot mevsimi. Biz de seviyoruz böyle şeyleri. Ben de severim, çocuklar da sever, eşim de sever. İtiraz etmez, niye böyle bir şey yaptın demez. Yeriz biz yani. Böyle devam edeceğiz sarmaya.
Bir ara banduma da yapalım. Bizim Kastamonu'nun meşhurdur.
Oo, evet, evet.
Tiritimiz, bandumamız, etli ekmeğimiz.
Aynen. <laughs> Ama yapıyorum ama bu sefer de sonra insan çekiniyor. Hani yiyemeyecek. Biz yapıp biz yiyince de siz yemediğiniz zaman da üzülüyor insan. Ama ben de memleketimi tanıtıyorum işte. Hep beraber sizin sayenizde İnşallah çok çok seyircim olur, takipçim olur. Daha çok tanıtırım her yere, her tarafa. Şimdiden teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İzlemeye devam edin. Şimdi sıra geldi yaprağa. Hepsinden renk renk saracağım. Pazıdan saracağım, yapraktan saracağım. Daha yapraklarımız küçük, pek fazla olmadı. Anca bundan sonra büyür. Çok yağmur yağmıyor. Yağmayınca da bu sene kurak gitti. Büyümüyor bir şeyler. Elde sulamayla böyle yaptık.
Dün biraz yağmur yağdı. Biraz bulgurcuk yağdı, dolu yağdı. Çok az yağdı ama fazla yağmadı öyle.
Bir beş altı dakika falan yağdı.
Aynen. Nohut büyüklüğünde yağdı, geçti gitti.
Tam da dışarıdaydık.
Pazardan geliyorduk. Bebeğimiz de yanımızdaydı. Koşa koşa eve girdik.
Bizim burada cuma günleri pazar olur. Her köyden e, insanlar gelir pazara.
Evet.
Yani Aracın köyünden.
Aracın merkeze cuma günleri pazar kurulur. Çevre köylerden herkes alışverişe gelir pazara. Haftada bir sefer pazar kurulur. Her köyden ihtiyacı olan herkes gelir. Alışverişini yapar. Saat bir iki gibi herkes gider pazarda kalkar çabuk. Öyle büyük şehirlerdeki pazar uzun kalmaz. Çünkü herkes gittiği zaman.
Bir gün pazar gezmesi de yapalım hep beraber.
Aynen. Bu cuma günleri bizim etkinlik günümüz oluyor. <laughs> Sabah erkenden pazara çıkarız. Biz bir de, bazen iki sefer ineriz aşağıya.
Bir kıyafet pazarı var bir tarafta. Bir tarafta meyve sebze pazarı var.
Evet. Hepsini indiğimiz zaman hepsini de gezeriz.
Evet.
Küçük bir yerim, küçük bir ilçemiz ama bayağı şeylerimiz var. Her şey bulunuyor. Bu sene doğalgaz da yeni geldi. Şimdi bir, birkaç tane de pazdan saralım.
Tencerede renk cümbüşü.
Aynen, rengarenk olacak. Hepsinin lezzeti birbirine girdi mi daha güzel olur. Evet canlarım, ben böyle sarıyorum. Biz bu şekilde yapıyoruz. Karalahanamızı da, karalahana da sararız. Onlar daha büyümedi. Daha yeni. Gökalp uyanıyor herhalde. Sesi geliyor gibi geliyor bana Özge. Bir bak istersen. Evet canlarım. Dolmamı sardım. Bitti. Tencereme döşedim. Güzelce bu şekilde. Aynen böyle. Renk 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 cümbüşü bir dolmam oldu. Şimdi ocağa koyacağım. Ocakta pişireceğim. Bu arada benim minnoş oğlum uyandı. Bu da bize eşlik etti. Bakın ablaları benim oğluma. Bak yaprak sapı yiyor benim oğlum. Çaldı. Kusura bakmayın, kapatmak zorunda kaldım. Tekrar sizinle beraberim. Eşim yemek yemeye geliyormuş. <laughs> Sen de ellerinden tat kattın dolmaya değil mi anneannem? Hadi bay bay yap ablara. Görüşürüz de. Bay bay de. Hadi oğlum.
Bay bay.
Hadi bay bay yap. Görüşürüz de.
Evet, görüşürüz inşallah birazdan. Şimdiden hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler. Görüşürüz. Herkese selamlar.